Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
İyi. Bizim pandemiden sonra e, düşmedi. Aynı yoğunlukta devam ediyor.
Daha da artıyormuş yani. Kargo işi artık galiba paket servislere döndüğü için paket servisler bilmem ne bir aylık artmış yani.
Evet evet. Tabii internet alışverişleri. Evet. Sürekli bir akış.
Hadi ben size kolay gelsin. Var mı ihtiyacınız?
Teşekkür ederim.
Yapacağım.
Canınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Hadi ben teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin. Ne var ne yok? İyi. Var mı bir sıkıntı?
Yok başkanım, sağ olun.
Yapacağım bir şey var mı? Bereketli olsun. Nasılsın? İyi misin?
Allah razı olsun başkanım.
İyi. Var mı bir sıkıntı? Yani yapacağım bir şey var mı?
Sıkıntı yok. Yok. Şükürler olsun.
İyi.
Her taraf iyi.
İyi mi diyorsun? Hadi Allah kolaylık versin.
Amin.
Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun başkanım.
Hadi görüşürüz. Sağ ol.
Hadi. Allah'a emanet olun.
Ayağına olsun. Sağ ol.
Başarılar.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol. Evet. İyi ya.
Yıllardan beri az bir yağmur yağsa hemen bizi bir korku salıyordu.
Su basıyor. Evet.
Burayı. Tam su buradaydı başkanım. Tam burada.
Allah Allah.
Dükkanın içindeki su.
O kadar su muydu ya?
O kadar. Haziran aylarında hemen sıkıntı başlıyordu bize.
Bak.
Hava bir karardığı zaman hemen bizi bir korku salıyordu.
Korkuyorduk. İnşallah randıman verir. Biliyorum çok para harcadık bu işe de. Önce zaten buradan başlattım biliyorsunuz.
Buradan başladı başkanım.
Yani bunun sıkıntı en fazla buradaydı. Yeşil Mahalle'deydi. Oradan başlattım. Bir de beş evlerin altındaydı. Alt evlere basıyordu su böyle. Bir de yüzüncü yılın mahallesinin alt kesimiydi. Pazar yerindeydi. Yani önce buradan başladık. Sırayla öyle gittik yani. Problemli olan yerlere de.
Karabük'ün her sokağını, caddesini, mahallesini, her tarafı ben gezdiğim yerlerde her yerde gördüm yani çalışmayı.
Yaptık yani yaptık. Yani.
Yani gerçekten takdire şayan bir şey yani.
İnşallah yani ben şey yaparız.
Benim için öyle yani. Allah razı olsun.
Siz, siz sağ olun. Ama yani iyi, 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 iyi bir proje oldu.
Çok iyi oldu ya. Vallahi.
Ha şimdi burada diyelim ki bir sıkıntı olsa bile hemen ilaveleri yapılıp çözülebilecek bir şey artık. Yani mesela yani elimizde bir proje var. Yani diyelim ki bir, bir şey yapsa. Ama bu sene o yağmurlarda bile iyi cevap verdi yani.
Aynen başkanım.
İyi yağmurlar yağdı yani.
Şimdi
Kolay gelsin, bereketli olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Kolay gelsin. Sağ olun, teşekkür ederim.
Yarım saat, bir saat olmaz.
İşler nasıl?
Şükür.
İyi mi?